Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı tabak fallarınızı yapıyorum Akrep Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. WhatsApp'tan benimle yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. 0538 292 92 75'ten bana ulaşmak isteyen gönül dostlarım ulaşabilir. Arkadaşlar, sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda da kanalımı paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Akrep Burcu, şimdi bunları söyledikten sonra şöyle bir bakalım. Özellikle baktığımda Akrep Burcu şunu söylemek istiyorum ki çok yorgun hissediyorsun. Ben artık dinlenmek istiyorum. O kadar yorgunum ki gerçekten dinlenmek istiyorum artık. Hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum. Çok yorgunum. Şubat ayında bol bol dinleneceğim dediğin gibi duruyor burada. Evet, belki de haklısın yani. Bakın her tarafta yani göründüğü kadarıyla öyle gözüküyorsun. İbadete başlayabilirsin. Belki de gerçekten bir zorlandığın bir durum olabilir hayatında. Seni zorlayan bir konu, durum olabilir. Böyle dalgın olabilirsin biraz, yorgun olabilirsin gibi gözüküyor. Veya birini düşünüyor olabilirsin de çok fazlasıyla. Korkuyor da olabilirsin. Çünkü oradaki figür endişe, korku demeyelim, endişelenebilirsin. Hani bir şey olacak gibi veya hani kötü bir şey olacak da gibi korku, bir endişelendiğin bir durum var böyle. Burada baktığımda bir iki kişiyle böyle sevdiğin ki insan olabilir. Çok iyi anlaştığın bir kişi olabilir. O insanla böyle bir araya gelmek, işte sohbet etmek, birlikte o yolda yürümek, ondan sonra daha kendimizi hani böyle ay, ileriye doğru hayallerimizi ileriye doğru ne yaparız diye konuşmak gibi olduğu gözüküyor buradaki durum. Böyle aslında burada böyle iki iki bakıyor hep genellikle. Yani ikili günler sizin için bir anlam taşıyabilir veya özel bir gün olabilir. Ondan unutamadığınız bir gün olabilir. Burada belki de evlilik de olabilir. Yani iki kişi böyle evliliğe doğru yürüyor da olabilirsiniz. Burada biraz daha hani dedikodu var mı? Var yani dedikodu da var burada gördüğüm kadarıyla. Biraz Akrep Burcu'nun dedikodusu da yapılıyor. Ve bu hayatınızda bir korku, endişe hissettiğiniz her bu durum neyse bir kadın olduğunu düşünüyorum bu kişinin özellikle. Ee, Ondan sonra burada bakıyorum bir böyle ellerini arkaya doğru tutunmuş biriyle sohbet eden bir erkek görüyorum. Yani sevdiğiniz bir insanla böyle konuşma isteğiniz olabilir. Bakın burada da aynıydı, burada da aynıydı. Yani böyle konuşmak, görüşmek, karşılıklı hayatınızı bir şeye bağlanmak, yani ileriye doğru söz, nişan, hani biz sevgili miyiz veya biz hani flörtten işte daha ileriye doğru düşünmek gibi biraz daha böyle olacak. Ha evli insanlar için de burada anladığım, gördüğüm kadarıyla daha böyle karşılıklı muhabbetinizin artacağı bir süreç gözüküyor. Zaten ben hayatta hani yaşadıklarımdan dolayı çok yorgunum. Artık biraz dinlenmek istiyorum. Yani iş yorgunluğu olabilir, ne bileyim insan yorgunluğu da olabilir. Anlatabildim mi? Yani hani laftan anlamaz, sözden anlamaz, insanı yorar. Böyle bir yorgunluk da olabilir arkadaşlar diyebilirim. Ve çok kişilerle, insanlarla ilgileniyorsunuzdur. Bu yorabilir gibi. Evinizde çocuğunuzun belki yani evlendirmek, onun güzel gününü görmek isteyebilirsiniz gibi güzel şeylerin de olacağını söyleyebilirim. Ama burada tabii ki biraz baktığımda şöyle bakın daha da net çıkıyor böyle, görüyor musunuz? Böyle bir kişinin biraz endişesi var, yani bir korkusu var. Biraz iç, yani biraz kendini yalnız bıraksın. Bence biraz dinlensin, biraz düşünsün, daha iyi olur. Biraz sezgilerine kulak vermesi daha mantıklı olacak. Burada gördüğüm kadarıyla arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki bakın belki de arkasında bir insan da var böyle yere çömelmiş, beklediği iki tane haberden dolayı mı bir üzüntü. Burada bir hani hem sevinci hem üzüntüyü bir arada yaşayabilirsiniz. Yani bugün çok mutlusunuzdur, belki kahkahalar atıyorsunuz. Yarın belki ne bileyim bir olumsuz bir durum için ağlayabilirsiniz gibi bir durum yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Evet, yine Allah yaşatmasın ama böyle bir görüntü var burada. Bir yol çıkmış burada arkadaşlar. Yol çıkmış ve yol orada bitmiş. Yani bir yola da gitmek isteğiniz var ama burada bu yola gideceksiniz de duruyorsunuz. Yani yolun size çok küçük bir, kısa bir yol ama bu yol size çok büyük bir meşakkatli ve çok büyük gelebilir. Eziyetli gelebilir gibi durumda gözüküyor. Yine siz burada baktığımda özellikle Dışarıdan gelecek haberler çok olabilir. Siz biraz daha böyle kendi iç dünyanızla meşgul olacaksınız gibi, hayatınızla veya hani işte size yakın olan sevdiklerinizle daha meşgul olacaksınız gibi gözüküyor. Yani zaten siz o kadar şeysiniz ki dışarıda olan bitenden pek haberdar değilsiniz. Yani hani ilgilenmemek demeyelim de buna, fazlasıyla umursamamak da değil. Yani karşınızdaki insanla o kadar bir bütün oluyorsunuz ki yani görmüyoruz, gözünüz görmüyor olabilir. Evet. Burada da bir kişi var bakın. Gerek hep böyle noktalar var. Bakın sizi gözleyenler var. Ya da siz birilerini gözlüyor olabilirsiniz. Yani göz önünde olabilirsiniz. İnsanlar size bakıyor olabilir. Aranan bir insan olabilirsiniz. Yani böyle sürekli bakın her yerde gözler var. Biraz gözler üzerinizde olacak gibi geliyor bana. Hani yaptığınız işten dolayı olabilir. Ne bileyim aile hayatınızdan dolayı olabilir. Kendinizden dolayı da olabilir gibi gözüküyor. Evet. Burada da bakın 1, 2, 3 kişi var böyle. Bir araya gelip bir ekip çalışması yapabilirsiniz. Birbirinizden yardımlaşabilirsiniz. Yardım edebilirsiniz. Birlikte bir işi yapmak veya birlikte bir fikir alışverişi yapabilirsiniz ki bakın diğer bir insanın da size gelip katılmak isteyeceğini, hani ben de sizinle birlikte hareket etmek istiyorum. Ben de sizinle birlikte bu şekilde ilerlemek istiyorum. Beni de alın diyecek buradaki kişi. Evet. Bakın yine burada kısmetleriniz de bol yani bu arada. Böyle her taraftan gelecek bir kısmetiniz var. Az az da olsa yani farklı farklı yerlerden bu süreçte gelecek nasibiniz, kısmetiniz bol yani diyeyim. Alacaksınız yani o nasibinizi, kısmetinizi de alacaksınız. Ay çok pardon.
Bakın burada da sanki yanardağ yanmış da bir parçada aşağıya düşüyor. Ama böyle de baktığımda bir kişiye benziyor. Elini bu montuna koymuş, biraz gizemli ama gideceği bir yol var. Bir yola doğru gidiyor. Aslında gittiği yolda da bak kısmet onu bekliyor. Nasibine doğru gidecek bir kişi var. Gittiği bir yolda çok büyük bir nasiple karşılaşacak gözüküyor buradaki kişi. Evet. Belki de burada bakın bir insan var, bir yalnız farkında, farklı bir yere daha doğru gidiyor. O da bir haber bekliyor. Yani haber, o haber de geldi gelecek ona da gözüküyor. Yani ayağının altında da kısmeti var. Belki o insan da gidiyor bakın. Ayıp, onun da yönü bu tarafa, o da farklı yere doğru gidiyor. Aslında her ikisi de birbirini arıyor ama o farklı bir yöne doğru gidip başkalarıyla meşgul olurken o biraz geç kalacakmış gibi geliyor bu o kişiyi bulabilmesi için. Yani biraz daha burada karşısındaki kişiyi kaybetmek istemiyorsa biraz daha hızını arttırması gerekecek gibi gözüküyor. Burada da oturan bir insan var, böyle oturuyor. Ben dedim ya çok yorgun hissedeceksiniz. Yani gerçekten kendinizi bedenen yorgun hissedeceksiniz. Hani yatakta belki yatmayacaksınız ama sürekli böyle oturup uzanıp veya dinlenme ihtiyacı duyacaksınız. Akrep Burcu bol bol bunu vakit buldukça özellikle yapın. Bu size çok çok iyi geleceğini düşünüyorum. Buna gayet çok çok ihtiyacınız var yani. Burada da öyle, orada da öyle. Gerçekten çok ihtiyacınız var. Ve bu fal genellikle biraz daha karşınızdaki kişiyle bir kuracağınız iletişimle hayatınız daha farklı yönlere doğru gideceğini gösteriyor. Daha karşınızdaki kişiyle daha kurduğunuz muhabbetin sizi nereye götüreceğini artık o an sizin birlikteliğiniz belirleyecek gözüküyor buradaki durum. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.